Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öyle bir eleme konseyi izledik ki tüm Türkiye şok oldu. Öncelikle Survivor'da kurgu olduğunu düşünen arkadaşlarım videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Dediğim gibi kurgu sizce var mı? Eğer böyle düşünüyorsanız videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Gelelim fragmana. Aleyna şaşırdı, Berkay şaşırdı, tüm izleyiciler şok oldu. Dün Ayşe dokunulmazlığı kazanınca herkes Aleyna'yı söyler diye beklerken Berkay'ın ismini söyleyince Berkay çok şaşırmış ve hatta üçümüz finalde olalım demiştik. Ayşe şimdi benim ismimi söyledi dedi. Aleyna ise yeni bölümde Ayşe çıkarları için çok rahat arkadaşını harcar. Bu yüzden kendimi beklerken benden korktu ve beni söylemedi dedi. Sizce de Ayşe Aleyna ile potaya girip kendinin ya da Poyraz'ın elenmesinden korktuğu için mi potaya girmedi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.